Olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Pandemiyle şekillenen bir dünyanın içerisindeyiz şu anda. Ee, öncelikle e, bu süreçteki e, yolumuzu bilimin çizeceğine dair inancımı tekrarlamak isterim. Bütün salgın süreçlerinde, bütün büyük problemlerde olduğu gibi biz bu süreci bütün dünya olarak bilimin ışığıyla aşacağız. Buna eminim, buna inanıyorum. Bu süreçte salgından etkilenen veya etkilenmeyen aslında herkes, hepimiz iki sektöre, iki meslek alanına yöneldik ve dikkatimizi o alana verdik. Bunlardan biri sağlık elbette ve e, sağlık mesleği içerisinde çalışanlar. Onlardan medet umduk, ummaya da devam ediyoruz. E, ancak en az onlar kadar e, dikkat çeken ve gözlerin çevrildiği başka bir alan var. E, aslında belki onlardan çok daha fazla bütün dünyayı, bütün insanlığı ilgilendiren bir alan. O da eğitim. Ee, ve bu alanın içerisinde olan insan, kişiler olarak, bu alanın e, yöneticileri, çalışanları, bu alanın emekçileri olarak da e, biz bu süreci çok yakından ve içinde takip ediyoruz ve dahil oluyoruz. E, bu süreçte e, aslında bazı fırsatlar da oluştu. Biz eğitimciler olarak, eğitim kurumları, eğitim sektörü çalışanları olarak e, çok uzunca bir süredir aslında e, yeni dünyada, e, bilim ve teknolojiyle şekillenen ve hızla değişen dünyada eğitim nasıl olmalı, eğitimin paradigmaları nasıl değişmeli ve geleceğe hazırladığımız bireyler, öğrencilerimiz, çocuklarımız, yeni nesilleri bu yeni paradigmalarla nasıl yetiştirmeliyiz? Bunun için de geleceğin okulları nasıl olmalı, geleceğin eğitimi nasıl olmalıyı aslında uzunca bir süredir tartışıyoruz, konuşuyoruz her türlü platformda. Ancak belki bu pandemi süreci birçok sıkıntısıyla birlikte bu konuda bir fırsata neden oldu. Artık eğitim teknolojileri, geleceğin eğitimi hem bu konuda kanun yapıcılar, karar vericiler, hem uygulayıcılar hem de bu süreçten etkilenen tüm paydaşlar, öğrenciler, veliler, öğretmenler tarafından ve hep birlikte konuşulmaya, tartışılmaya başladı. Ve bu konuda yeni dönüşümler, değişimler, teknoloji de buna dahil, teknolojinin de eğitim teknolojileri adına hızla dönüşmesi imkanı vermeye başladı. Bu da belki bu zorlu sürecin fırsatlarından biri olarak da ifade edilebilir. Hatta belki burada küçük bir parantez açabilirim, bir bilgiyi paylaşabilirim. Bu süreç çok kısa bir süreç. Evet, yaklaşık yedi aydır, bir yıla yakın bir süreç ama yedi aydır çok aktif olarak dünya pandemi sürecinin içerisinde bu süreci konuşuyoruz ama araştırmalar da hızla eğitim kurumları tarafından yapılıyor. Ee, Küresel Eğitim ve İnovasyon Vakfı e, çok değerli iki kişinin liderliğinde dünyada bir araştırma yaptı. Bunlardan birisi Harvard Üniversitesi'nin eğitim profesörlerinden Profesör Reimers ve O E C D PISA Direktörü Andreas Schleyer'in liderliğinde yapılmış bir araştırma. altmış sekiz ülke katıldı bu araştırmaya. Pandemi sürecinde eğitimin zorlukları, Bu süreçteki zorunluluklar, bunlar aslında bu araştırmanın temelinde oluşuyor. Hepinizin tahmin edebileceği gibi teknolojiye erişim, öğretmenin, öğrencinin hem yüz yüze hem uzaktan eğitim sürecindeki mesleki, fiziksel ve ruhsal sağlığının desteklenmesi, velinin bu süreçte desteklenmesi gibi ihtiyaçlar ve zorunluluklar var. Ve elbette dijital dönüşüm, dijital ders planlamaları, bu planlamaların ölçme değerlendirilmesi ve akademik öğrenmenin eksiksiz gerçekleştirilmesi için süreçlerin tamamlanmasını esas alıyor. Ama benim özellikle altını çizmek istediğim bir yönü var bu araştırmanın. Bu da sunduğu aslında bu sürecin fırsatları. Bu sürecin en temel fırsatlarından birisi aslında eğitimin tüm paydaşlarının birlikte düşünmesine fırsat sunuyor. Ailenin, biraz önce ifade ettiğim kanun koyucuların ve uygulayıcıların bu süreçte işbirliğini öne çıkarıyor. Bununla birlikte bu süreçte öğrencinin, öğretmenin pedagojik olarak özgürleşmesini, dijitalleşen ve uzaktan eğitim süreciyle bütünleşen eğitim sürecinde özgürleşmesini ifade ediyor ve bir fırsatı daha var aslında bu süreçte, geleceğin eğitimini ve eğitim dinamiklerini yeniden şekillendirme fırsatı veriyor. Biz Bahçeşehir Uğur Eğitim Kurumları olarak aslında uzunca bir süredir bu konuya kafa yormak, bu konu üzerine yatırım yapmak ve tüm paydaşlarıyla da bu konuyu paylaşmak, konuşmak üzerine yoğun bir çaba gösteriyoruz. Eğitimi konuşurken, değişen eğitim paradigmalarını konuşurken eğitimin kalitesini konuşuyoruz, eğitim konuşuyoruz ama hep nasıl bir eğitim? Nasıl bir eğitim konuşurken de niçin ve nasıl bir geleceğe öğrenci yetiştiriyoruz, yeni nesilleri yetiştiriyoruz. Aslında temelde bunu da konuşuyoruz. Çünkü e, bir kez daha aslında pandemi süreciyle gördük, e, yeni e, dünya düzeninde eğitimin öğrencilere farklı yetkinlikler kazandırması gerekiyor. Biz kurum olarak e, yaklaşık sekiz yıldır P yirmi bir adında bir çerçeveye, bir şemsiyeye e, üyeyiz. Sadece eğitim kurumu olarak da Türkiye'den e, bu çalışmaya bizim sadece üyeliğimiz var. Bu aslında yirmi birinci yüzyıl becerileri temelli eğitim öğretim sürecinin planlanmasını içeriyor. Bir hatırlatma yapmak isterim. Nedir bu beceriler? Aslında şu süreçte tekrar önemi altı, önemli altı çizilen beceriler, örneğin dünya vatandaşlığı, örneğin problem çözme becerileri, örneğin dijital süreçleri, teknolojiyi kullanabilme ve üretebilme becerisi. Çok önemli işbirliği ve iletişim becerisi.
Sürdürülebilirlik üzerine farkındalığı yürüten bütün bilgi ve becerilerin e, yeni nesle kazandırılması, sürdürülebilir çevre, sürdürülebilir yaşam, sürdürülebilir gıda, sürdürülebilir sağlık ve benzeri. Aslında bu başlıklar çok çok önemli ve biz bütün eğitim öğretim sürecimizi bu başlıklar temelli yirmi birinci yüzyıl becerilerini, üst düzey becerileri kazandırmak üzere eğitim öğretimimizi şekillendirdiğimiz bir yapı. Bütün dünya şu anda tekrar gördük ki bu beceriler geleceği inşa eden nesiller için çok çok önemli. Çünkü biz şu an eğitim öğretim hayatında olan nesilleri sadece bugünün dünyasına hazırlamıyoruz. Hem bugünün dünyasında hem de geleceğin dünyasında problem çözme becerilerini geliştirerek var olacak ve dünyayı şekillendirecek nesiller yetiştiriyoruz. Ancak bu pandemi süreciyle tekrar altını çizeceğim, gördük ki geleceğin problemleri çok da kolay çözülebilecek ve çok da sınırlı bilgi ve becerilerle çözülebilecek problemler değil. Bütün dünyaya belki bir fırsat sundu bu süreç. Bütün dünya aslında ortak sorunlar, ortak kaygılar ama ortak iradeyle çözümler için bir araya gelme şansına sahibiz artık. Ve e, bu küresel kriz bize eğitimde de yeniden şekillenme, geleceğin eğitimini, eğitimin geleceğini bizim kurumumuzun yaptığı gibi tüm dünyaca konuşma fırsatı veriyor. Ve e, yeniden düzenlenen dünyada sadece eğitim değil, üretim modelleri, yeni ekonomik modeller, sosyal ve siyasal yapılar yeniden modelleniyor. Bu modellenme belki kaynakların doğru kullanılmadığı dünyada kaynakların daha doğru kullanılmasına, küresel verimliliğin, üretim verimliliğinin düştüğü bir dünyada üretim verimliliğinin artmasına ve eğitim adaletsizliği, gelir adaletsizliğini konuştuğumuz bir dünyada eğitime erişimin daha adaletli ve daha erişilebilir olduğu, gelirin daha adil dağıtıldığı bir dünyaya gidişi kolaylaştıracak. Buna liderlik edecek alan elbette ki eğitim. Bu süreçte kurumum adına yaptıklarımız ve bu sürece şu an bakışımız ve yatırımlarımızdan kısaca bahsetmek gerekirse, pandemi sürecinde dünyada, sadece Türkiye'de değil, dünyada aslında hiç kimse eğitim yönüyle bu sürecin nasıl modelleneceğine hazır başlamadı. Ama Bahçeşehir Uğur Eğitim Kurumları olarak bu konuda bizim bir avantajımız, bir şansımız vardı. Bu da yaklaşık on yıldır dijitalleşmeye, dijital eğitime yaptığımız yatırımdı.
Dijital Eğitim Merkezimizi özellikle altını çizeceğim modellerle aslında bir on yıl kadar önce yapılandırmıştık. Akıllı tahtalarla, tabletli eğitimle, eğitimin bu süreçlerde içeriklerinin bu teknolojiye entegre olmasıyla on yıl önce başlayan süreç aslında yaklaşık iki buçuk üç yıl kadar önce Metodbox adını verdiğimiz yapay zeka temelli kişiye özgü öğretim modeliyle şekillenen dijital eğitim platformuyla farklı bir boyuta geçmişti. Yine bu merkezin üretimlerinden biri. Bu merkezde yapıyı belki kafamızda canlandırabilmek için şöyle ifade edebilirim. Kuluçka Merkezi ile başlayan süreçte yüzün üzerinde şu an yazılımcı ve mühendisin çalıştığı binlerce eğitim yöneticisinin, öğretmenin, akademisyenin içerik için, içerik üretmek için bu platforma emek verdiği bir süreçten, bir yapıdan bahsediyoruz. Elbette bu süreci biz tam zamanlı uzaktan eğitim için pandemiyi öngörerek hazırlamamıştık. Ama şunu biliyorduk, eğitim dört duvar arasından çıkmalı, çıkıyor. Artık yeni nesil, özellikle Y kuşağı, Z kuşağı, dört duvarın arasında geleneksel eğitim metotlarıyla sadece bilginin aktarıldığı ve bunun günde dokuz saat ve her gün sadece yüz yüze gerçekleştirildiği bir ortamda öğrenme sürecine e, hapsedilmeyi hak etmiyor. Bu sürecin değişmesi lazım. Öğrenme e, süreci, öğrenme öğretme süreci ve genel olarak da elbette ki eğitim başlığı değişen teknolojiyle paradigmaları değişiyor ama bazı temellerin de aynı kalması mümkün ve gerekli. Bu aslında insani temeller, insanın doğuştan getirdiği öğrenme becerisi. Bu da aslında belki iki kelimeyle özetleyebilirim. Merak ve esneklik. Biz tüm süreçlerimizi, hem yüz yüze süreçlerimizi hem dijital süreçlerimizi bu iki ana başlık altında, merak ve esneklik başlığı altında şekillendirdik. Ve bu iki ana başlığı şekillendirirken de tüm öğrenme öğretme sürecinde kişiye özgü öğretim modeli adında bir model uyguluyoruz yüz yüze eğitimde. Yine yaklaşık on iki on üç yıldır bu model üzerine şekillendirdik. Bu özellikle dikkatinizi çekeceğim. Çok önemli. Çünkü biz şunu biliyoruz. Her bireyin, her öğrencinin, her gencin kendine özgü bir öğrenme modeli var. Bir e, öğrenme envanteriyle bizim bu öğrenme stilini belirlememiz mümkün. Tek bir stil olmak durumunda değil elbette. Herkes birden fazla öğrenme stiliyle e, öğrenmeye yatkın ama bir veya birkaçı öne çıkıyor. Ve siz bu öğrenme stilini kişinin öğrenme hızı, öğrenme ihtiyaçları ve öğrenme yapısıyla desteklenecek bir modelle şekillendirdiğinizde <clears throat> Her bireyin kendi öğrenme potansiyelini yukarıya taşıması, kendi potansiyelini yukarıya taşıması ve tam öğrenmenin gerçekleşmesi mümkün. Biz yıllardır yüz yüze eğitimde bu modeli uyguluyoruz. MethodBox adını verdiğim dijital eğitim platformuna da, yapay zeka tabanlı platforma da biz bu modeli taşıdık. Ve her bireyin zamandan ve mekandan bağımsız, ki bu da çok önemli, dijital öğrenme öğretme platformlarının bize verdiği en büyük imkanlardan biri bu. Zamandan ve mekandan bağımsız öğrenciler, öğrenciyi merkeze alan bir sistemle kendi öğrenme stiline bağlı, kendi öğrenme stilinin ihtiyacının olduğu tüm materyallere ulaşabilecek şekilde, kendi öğrenme hızıyla ve kendi öğrenme ihtiyaçlarıyla bir platforma ulaşabiliyorlar. Bu platformda videolar da var, konu anlatım videoları, soru çözüm videoları da var, sınavlar da var, animasyonlar da var, deneyler de var. Ancak bunlarla birlikte öğrencinin ihtiyaç duyduğu rehberlik, mentörlük hizmetleri de var. Uygulamalı, uygulamalı dersler de var, sanat da var, spor da var ve tüm bu süreçlerle birlikte daha önemlisi öğrencinin kendi öğrenme hızını takip edebileceği, kendi kazanımlarını takip edebileceği ölçme değerlendirme alanları var. Bu alanlar sayesinde öğrenciler kendi ders planlarını yeniden yapabiliyorlar ve aslında öğrenme öğrenmeyi, öğrenme ve öğretmeyi kendi hızıyla ve kendi ihtiyaçlarıyla yeniden modelleyebiliyorlar. Bu çok çok önemli çünkü her bir birey kadar, her bir öğrenci kadar binlerce, on binlerce, yüz binlerce kombinasyon kendi öğrenme ihtiyacına göre oluşabiliyor. Biz bu uzaktan eğitim sürecinde, dijital eğitimle, eğitim sürecinde bu süreci yedi ayda çok daha farklı deneyimlerle de geliştirdik. Ve bu platformda öğrencilerin kendi öğrenme süreçlerinin e, sorumluluğunu aldığını da gördük. Bu da çok kıymetli. Yine küçük bir parantez açıp aslında bir araştırmayı daha ifade etmek istiyorum size. E, bu araştırmada e, yine e, altmış sekiz ülkede Profesör Reimers'ın desteklediği pandemi süreci de eğitim öğretimin e, fırsatları, zor, zorlukları ve süreçlerini değerlendiren bu araştırmada en büyük fırsatlardan birisi öğrencilerin kendi öğrenme sorumluluğunu alması, öz yeterliliklerinin, öz becerilerinin gelişmesi olarak görünüyor. Bu çok kıymetli çünkü artık bireyler, öğrenciler, yeni nesil öğrenmeyi bir zorunluluk değil bir ihtiyaç olarak konumlayabiliyorlar. Bu çok kıymetli bir kazanım. Bu tarz dijital platformlar eğer doğru yapılandırıldıysa, aynen yüz yüze eğitimde olduğu gibi içeriğin dijitalde de kalitesi, öne alındıysa çok çok farklı çıktılarla yeni nesil öğrenmenin öne çıktığı bir yapıdan bahsediyor oluyoruz. Biz kurum olarak e, bu süreci asenkron kısmı, aslında anlattığım kısmı, eş zamansız kısmı her zaman anlattık, anlatmaya da devam ediyoruz. Çünkü tam zamanlı uzaktan eğitime geçildiğinde, dijital eğitime geçildiğinde e, burada da e, aslında kavram karmaşaları ve anlatım eksiklikleri oluşmaya başladı. Sanki dijital eğitim, tam zamanlı uzaktan eğitim veya yarı zamanlı uzaktan eğitim sadece görüntülü konuşma sistemleriyle şu an bizim yaptığımız gibi e, öğretmenle öğrencinin yüz yüze geldiği platformlardan ve süreçlerden ibaret gibi görüldü, anlatıldı. Halen de öyle anlatılmaya devam ediyor. Evet, önemli, çok önemli ama ondan daha önemli olan aslında biraz önce ifade ettiğim eş zamansız, asenkron yürüyen platformlar, içerikler. Çünkü yeni nesil öğrenmede ihtiyaç bu. Zamandan ve mekandan bağımsızlaştırmak. Yapay zeka bu anlamda bize çok önemli fırsatlar sunuyor. Kişiye özgü hale getirebildiğimiz, kişiselleştirebildiğimiz bu platformları destekliyor. Hem bireysel veriyi hem büyük veriyi, o big datayı analiz edebiliyor ve yeniden şekillendirebiliyor ve kişiselleştirilmiş, kişiye özgü ve e, tek tip elbise giydirmeden eğitim öğretimde tek tipleştirmeden yönetebileceğimiz, yürütebileceğimiz e, platformlar, imkanlar sunuyor bize. Bu açıdan çok kıymetli. Belki e, zamanı kontrol ederek gitmeye çalışayım. E, bu işin can alıcı noktalarından bir tanesi de elbette gelişen teknolojinin eğitim teknolojileri için kullanılmasıyla, ki pandemi süreci bunu hızlandırdı, önümüze çıkan fırsatlar. Bunu çokça konuşacağız bugün ve ileride ve o açıdan da eğitim kurumu olarak da Bahçeşehir Eğitim Kurumları olarak da çok önemsediğimiz bir alan olduğu için ben özellikle bu platformda da konuşmak istiyorum. beş G teknolojisinin gelmesiyle ucuzlayacak, erişimi kolaylaşacak eğitim teknolojileri var. Aslında bunlar eğitim için üretilen teknolojiler değil ama eğitimde kullanımıyla eğitimin kalitesinin, etkinliğinin ve bireysel olarak sonuçlarının çok farklılaşacağı teknolojiler aslında kısmen hayatımıza girdi. Bunlar A R, V R, hologram teknolojileri ama halen uygulama alanı kısıtlı ve oldukça pahalı ve e, içerik üretmede de zaman alan teknolojiler. Bunlar artırılmış gerçeklik, hepimizin aşina olduğu, belki uygulamanın içerisinde kullanmasa da sanal gerçeklik, artırılmış gerçeklik ve hologram teknolojileri. Şu an ağırlıklı eğitim kurumları olarak, biz de eğitim kurumları olarak fen dersleri ağırlıklı kullanıyoruz ama bu süreçlerde beş G teknolojisinin kısaca getireceği hız ve imkanlarla şu anki dört G, üç G teknolojilerinin yüz katı e, veri alanlarından ve hızdan bahsediyoruz. E, bunların imkanlarıyla Çok daha çeşitlenecek, zenginleşecek ve kullanım imkanlarıyla da erişim kolaylığı ve ücretler anlamında da kolaylıklar oluşacak. O zaman ne yapacağız? Ne sağlayacak? Ne imkanlar sağlayacak bize? Aslında en temel sağlayacağı imkanlardan bir tanesi eğitimin özü olan, teknoloji değişse de, paradigmalar değişse de özü olan e, yaşam konisine, e, belki yaşantı konisi modeline e, ulaşmayı kolaylaştıracak. Nedir bu yaşantı konisi modeli? Aslında hepimizin bildiği, beş duyumuza hitap eden, duyacağımız, dinleyeceğimiz, göreceğimiz, dokunacağımız ve aynı zamanda yaparak, yaşayarak öğrenmeyle de, deneyimleyerek de kalıcılığını arttıracağımız öğrenme ve öğretme modelleri. Bunu şu anda yüz yüze öğrenmede yaşantıyı şey, modelleyerek, laboratuvarlarla yaparak, yaşayarak ulaşacağımız proje temelli öğrenmelerle güçlendirmeye çalışıyoruz. Ancak onun da kısıtları var. Her şeyi reel yaşamda modellemeniz mümkün değil elbette. Örneğin tarihsel bir olayı V R ve A R teknolojileriyle yeniden hayata geçirmeniz ve öğrencilere yeniden deneyimletmeniz mümkün. Rasyonel hayatta, reel hayatta yapamayacağınız veya çok tehlikeli deneyleri somut olarak taşıyabileceğiniz, öğrencinin yeniden oluşturabileceği modellerle sanal ortamlarda gerçekleştirmek mümkün. Mars'a seyahat etmek mümkün. Belki, belki değil aslında şu anda modellenmeye başladı. Yakın zamanda daha da farklı deneyimlerle daha da geniş kitlelere ulaşacak bir spor alanını e, sanal gerçeklikle öğrenmek, deneyimlemek mümkün. E, Hatta şu anda e, Mixed Reality adında e, bir teknoloji var. Sanal gerçeklikle e, gerçek ortamları birleştiren diyebiliriz. E, Gerçek ortamdan kopmadan, bulunduğunuz zaman ve mekandan kopmadan sanal ortamlarda deneyimler yaşayabiliyorsunuz. Bu okullar için, öğrenciler için çok çok önemli bir teknoloji. Çünkü e, soyut kavramları somutlayabileceğiniz, biraz önce ifade ettiğim ulaşılamayan veya, veya tehlikeli olan veya reel yaşamda yansıttığınızda çok pahalı ve çoklayamayacağınız işleri sanal ortamlarda öğrencilerinize deneyimletebilme imkanınız var. İki boyutlu, üç boyutlu videolarla, nesnelerle, animasyonlarla, illüstrasyonlarla, ses videolarıyla çoklayabileceğiniz, çeşitlendirebileceğiniz ve deneyimi arttırabileceğiniz artık imkanlara sahibiz. beş G teknolojisinin Türkiye'de ve dünyada kullanımıyla da e, bu imkanların kalitesi, erişilebilirliği de arttığında e, bu deneyimleri arttırmak çok daha kolay olacak ve sanal ortamlarla gerçek ortamları, sanal deneyimlerle gerçek deneyimleri birleştirdiğinizde öğrenmenin etkinliğini arttırmamız da mümkün olacak. Bu e, inisiyatifle Yapay Zeka e, Konferansı'nda baştan beri aslında dahil olma şansım oldu kurum olarak ve şahıs olarak e, ve konuşmalar yapma, sempozyumlara katılma şansım oldu. Şöyle bir hatırladım bugün sizlerle bir araya gelmeden. E, ilk Yapay Zeka Konferansı'nda yapay zekalı makinelerle ilgili konuşmuşuz, yapay zekalı bilgisayarlarla ilgili konuşmuşuz. Şöyle bir hatırladım, size de belki o konuşmalarda bir arada olamadığımız veya bu yapay zekalı bilgisayarların kendi dilini üretmesi ve konuşması, kendi arasında konuşmasını kaçırmış kişiler olabilir aramızda. Şöyle bir hatırlatmak isterim. Üç bilgisayarın yapay zeka ile çalışan üç bilgisayarın kendi arasında bir dil geliştirmesine dair bir e, deney olmuştu. E, bu deneyde bir bilgisayar deneyin hemen başında, sistemin dışında kalmıştı. Ama iki bilgisayar deneyin ilerleyen zamanlarında kendi arasında bir dil geliştirmişti hatırlarsanız. Çok popüler olarak da medyada yer almıştı. Ve kendi aralarında geliştirdiği bu dil anlaşılamamıştı bu deneyi yürüten bilim insanları tarafından. Ve yine hatırlar mısınız bilmiyorum ama bu bilim insanları bir tepki vermişti hemen bu deneyin sürecine dair. Ne yapmıştı hatırlıyor musunuz? Fişi çekmişlerdi. Bu benim için bir eğitim kurumu yöneticisi için çok önemli bir deneyim ve çok önemli bir anekdot. Çünkü orada bir korku, gelecekten, bilinmeyenden ve belirsiz olandan bir korku vardı. Ve o zaman söylemiştim, biz bundan korkmayan, o fişi çekmeyen, yapay zeka ile birlikte öğrenme heyecanına, gelişme heyecanına ve yeni deneyimlerle dünyayı değiştirme heyecanına sahip bireyler yetiştirmek istiyoruz demiştim. Teknolojiyi sadece kullanan değil, teknolojiyi üreten ve hayat için üreten, insanlık için üreten ve bunun faydası yönüne odaklanan, imkanlarına odaklanan bireyler yetiştirmek istiyoruz. Bunun için eğitim öğretimimizi Bahçeşehir Eğitim Kurumları olarak konumluyoruz demiştim. Şu an bunu daha güçlü şekilde söylüyorum. Çünkü pandemi süreciyle her şey belirsiz önümüzde ama bu belirsizliği yönetmek, yürütmek ve buradan fırsatlar çıkarmak ve dünyayı daha iyi bir dünya olarak şekillendirmek ve konumlandırmak da yine bizler sayesinde mümkün. Eğitim bunu değiştirebilecek, yapabilecek tek güç. O yüzden biz de yetiştirdiğimiz nesillere Türkiye'ye liderlik eden bir eğitim kurumu olarak, Bahçeşehir Koleji olarak bu bakış açısıyla yetiştirmeye çalışıyoruz. Onlara bu dönüştürme gücünü, değiştirme gücünü vermeye çalışıyoruz. Teknolojiyi kullanacaklar, kullanmalılar ama bir araç olarak kullanmalılar. Biz onlara her şeyden önce nasıl bir dünyaya uyanmak istedikleri, her gün bu dünyaya nasıl katkı sunabileceklerine dair bilgi ve görgüyü vermeye çalışıyoruz. Bunu da özellikle ifade etmek istiyorum. Çünkü bu pandemi süreci gösterdi ki biz böyle bir dünyaya uyanmalıyız. Dünyayı hep birlikte şekillendirmeli ve bu kadar yakın etkilendiğimiz dünyada hep birlikte olmalıyız. Hakan Bey geldi. Zannediyorum son söz isteyecek. Son söz şunu söylemek isterim. Biz fiziki olarak şu anda da olduğu gibi uzaklaştık ama bu pandemi süreci hem bizi, hem Türkiye'yi, hem dünyayı, tüm insanlığı aslında sorunlarda, kaygıda olduğu gibi fırsatlarda ve yeni dünyayı birlikte şekillendirme imkanında da bir araya getirdi. Daha bir, daha iyi bir dünya için, daha e, faydalı, dünyaya faydalı bireyler yetiştirme imkanı için, bu yeni dünya için ben heyecanlıyım. Bunun için de bir araya gelmekten de mutluluk duyuyorum. Birliğimizi, gücümüzü ve irademizi bu yönde kullanmalıyız diyorum. Son söz.